Sekizinci Vodafone geleneksel yükle harca kazan kampanyası başladı. Şimdi kazan yazıp kırk dört elli beşe ücretsiz mesaj atın. Her yöne kat kat dakika, S M S veya megabayt kazanma fırsatı yakalayın. Her daim kazanmak Vodafone faturasız da işte bu kadar kolay.
Anneciğim ben nereden bileyim Nurten yenge gelinine düğünde ne takmış?
Güneş doğarken yemyeşil çayırların üstüne sevgiyle besleniriz, süt aşkı kalbimizde. Mutluyuz bu çiftlikte, tutkumuz iyiliğe. Süttür sütaşın aşkı, sütaşın aşkı, süt aşkı. Mutlu ineklerin aşkı, kırk yıldır sütaşın aşkı. Süttür sütaşın aşkı, sütaşın aşkı, süt aşkı. Doğal lezzet sütaşın aşkı, sofralar bilir bu aşkı. Süttür sütaşın aşkı, sütaşın aşkı, süt aşkı. Çiftlikten sofralara doğal lezzet. kırk yıldır süt aşkıyla.
Güçlü buhar basınçlı, Bosch buhar istasyonlu ütü ve özel tabanlı Bosch ütülerde Şubat ayına özel yüzde yirmiye varan indirim var. Şubat kısadır, kaçırmayın. Ayrıca World'e özel peşin fiyatına dokuz taksit fırsatıyla.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Arkadaşlar, aranızda çay koymak için reklam arasını beklemeyen, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
K F C'den beklenen hareket geldi. Üç değil, beş değil, tam dokuz kanat sadece dokuz doksana kova kanatta. Tadımlık fiyatına doyumluk lezzetler K F C'de. Herkes doysun, haydi afiyet olsun. So good.
Yeni Millicano ile gerçek çekirdek kahve lezzeti hazır kahve rahatlığıyla ilk kez bir arada. Jacobs'tan kahve alışkanlığınızı değiştirecek yepyeni bir buluş. Yeni Jacobs Millicano.
Sen de dene sofrada, tatlılarda, çorbada. Lezzet verir neredeyse, bir dene bak Pınar Labne. Lezzet verir neredeyse, bir dene bak Pınar Labne.
Olips, işte bu senin nefesin.
Aa, geldin mi?
Kim o tatlım?
Annem bize uğrayacaktı, söylemeyi unutmuşum. Hatta aşağıdaymış, yukarı geliyor.
Nasıl yani? Unutmuş olamazsın. Hiçbir şey hazırlamadım ki. Hmm, tamam buldum.
Doktor Oetker Mak Kek. Mikrodalga fırında sadece elli saniyede hazırlanan fincanda kek.
Merhaba anne. Ne tesadüf, ben de şimdi kek yapmıştım. İster misin?
Nefis olmuş. Eminim sana verdiğim tarife göre yaptın.
Eh, tabii ki.
Fincanda kek. Mak Kek. Doktor Oetker'den.
Şefler bir türlü anlaşamıyormuş. Biri hijyenik, diğeri tertemiz demiş. Ta ki yeni Cif Ultra Hijyen kreme kadar. İçindeki mikropartiküller ve çamaşır suyuyla tüm yüzeyler tertemiz ve hijyenik olmuş. Temizlikte daima mutlu ve ışıltılı son. Cif Ultra Hijyen. Hijyen, beyazlık ve zorlu kirler için çamaşır suyuyla zenginleştirilmiş krem koleksiyonu.
Oktay Usta'dan en lezzetli tatlılar dergisi bugün Posta Gazetesi ile bedava.
Yollara çıktım yollara, veda ettim dağlara, elimde boş gelmedim ha. Getirdim iyilik sağlık, Aynes'ten iyilik sağlık. Naber, nasılsın? İyilik sağlık. Aynes'ten iyilik sağlık.
Oktay Usta'dan en lezzetli tatlılar dergisi bugün Posta Gazetesi ile bedava.
Baba.
Ne yapıyorsun cimcime?
Oreo'nun nasıl yendiğini bilmediğini biliyorum. Merak etme, öğreteceğim. Şimdi Oreo alıyoruz. Hop, hop, hop. Çevirerek açıyoruz. Sonra tadına bakıyoruz. Sonra birleştiriyoruz. Sonra süte batırıyoruz. Çabuk kalktım bakıyorum.
Bir de anlatsana.
<laughs>
Sadece Oreo.
Aşk olsun. Sevgililer günü için Odea Bank'ta tabii ki nakit hazır. En güzel hediyeleri almak isteyene kefilsiz, gelir belgesiz ihtiyaç kredisi. Üstelik sadece yüzde sıfır nokta doksan dokuzdan başlayan faizlerle. Nakit boşluk, T C kimlik numaranızı yazın, seksen dört kırk dörde gönderin, kredi cevabınız cebinize gelsin.
Yurt dışına çıktığınızda internetinizi dört G hızına kim çıkarıyor? Tabii ki Vodafone. Türkiye'den yurt dışına çıkan abonelerine dört G hizmeti veren ilk ve tek operatör Vodafone'la hem Türkiye'nin hem de yurt dışının en hızlısı sizsiniz. E Avrupa'nın en büyük operatörü olmak işte böyle bir şey.
Yaşınız ister on sekiz ister yetmiş sekiz olsun. Bugün geri kalan hayatınızın ilk günü. Peki kalan hayatınızı daha iyi yaşamak için neler yapıyorsunuz? İyi yaşamın formülü herkese göre farklı. Gelin bu formülleri birlikte yorumlayalım. İyi yaşama giden yola birlikte çıkalım. Yeni yılda yeni programımızla hafta içi her gün Kanaltürk'te buluşalım. Sabahları kimseye söz vermeyin.